Kırıp döktüğün, dağıtıp parçaladığın yetmedi mi?
Ama sana söz veriyorum. Bundan sonra her şey çok daha farklı olacak. Söz veriyorum.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Tamam, beni sevme. Sevme beni, tamam. Ama başkasını da sevme.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Git buradan.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Kabul ediyorum, tamam mı? Ben saçma davrandım, saçmalıklar yaptım, kabul ediyorum.
Çekmedim mi? Ben aylarca uykularımdan ağlayarak uyandım. Ellerim titredi, gözlerim şişti, kalbim kanadı. Ben acı çekmedim mi sanıyorsun?
Korkuyorum. Korkuyorum da yakalanmaktan değil.
Neden korkuyorsun?
Seni bir daha görememekten.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Bak beni delirtme.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derin.
Çık git bu evden.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Bütün aşklar mutsuz bitecek diye bir kural var mı ya?
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Seni seviyorum. Senin o herifle el ele göz göze ne işin var? Tamam ben haksızım tamam. Haksızım ya tamam.
Anla. Çok, çok zor değil. Biz birbirimiz için yaratılmamışız. Sevdiklerini kaybetme konusunda en az ben de senin kadar tecrübeliyim.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Nefret mi edeceksin?
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Benden et. Ben senin nefretine de razıyım. Ben senin öfkene de razıyım. Ben senden gelecek her şeye razıyım.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek
Yeter ki başkasını sevme.
Ya istemiyorum seni hayatımda.
derdim.
Kabus gibi geldin çöktün üstüme. Git ben de mutlu olayım. Git.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Bensiz mutlu olamazsın. Bensiz mutlu olmana izin vermiyorum.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.